İnsan soruyor tabii, yani bu bizim asli görevimiz değil. Asli görev bakanlığa ait. Eğer biz bu yayını yapmamış olsaydık emin olun bugün sofralarda hala insanlar hayvan derisi karışımlı, tavuk gagası karışımlı, bilmem ne karışımlı yüzde yüz dana sucuğu diye bu tuhaf şeyleri yemeye devam edeceklerdi.
Yani yetersiz denetimler e, sonucu olan bir uygulama, boşluktan kaynaklanan bir durum diyorsunuz.
Maalesef Türkiye büyük bir ülke, binlerce firma üretim yapıyor. Bakanlık bu konuda önemli aşamaya geldi. Birçok denetçi var artık bakanlık bünyesinde çalışan ama hala yeterli değil. E, Bütün firmaların tamamının kapsanması, tamamının izlenebilir olması e, tabii zaman alan bir çalışma.
Evet.
İyi şeyler var ama daha yeterli. Ayrıca ben bir şey daha hatırlatayım.
Evet.
Binlerce şu anda gıda mühendisi adayı var. Daha doğrusu mühendis de var aslında mezun olmuş olan. Bu öğrenciler, bu mezunlar iş için bakanlıktan yana yakıla aslında fırsat bekliyor. E, bakanlığın bu gençlere aslında gıda mühendislerine daha çok fırsat vermesi halinde e, daha etkin bir denetim de yapmak mümkün.
Bu sistemi çalıştırsa,
Çünkü onların mesleği aslında gıda denetçiliği, gıda denetimi.
Onu ne yapmak, e, ne yapması gerekiyor?
E, Yeterli istihdam sağlanması gerekiyor.
Bak. Evet.
Bakanlığın daha fazla kadro açması gerekiyor. Şu anda mevcut gıda e, kontrolörleri bildiğim kadar beş bin civarında. Bunun sayısı belki on bin on beş bin olması gerekiyor.
yani
Tabii ki bunlar kadro meselesi, bütçe meselesi ama e, gıda da kadroya, paraya bakmıyor doğrusu. İnsanların sağlığıyla ilgili bir şey. Yani ha, kanatlı etlerle kırmızı etin tamamen ayrılması ile ilgili düzenleme yapıldı. E, şu anda e, bugün itibariyle artık raflarda bu ürünlerin olmaması gerekiyor. üç aylık süreçte olabilirdi. Alışma süreciydi, uyum süreciydi ama artık uyum süreci bitti. Bugün itibariyle raflarda eğer hala karışımlı salam, sucuk, sosis varsa vatandaş onları Alo yüz yetmiş dördü arayıp bakanlığa ihbar etmeli ve bakanlık onları alıp imha etmeli, toplamalı.
Peki nasıl anlayacağız? Nasıl anlayacağız mesela gittik markete karışımlı olan e, fiyatından mı?
Zor olan soru da bu. Kolay değil, vatandaş bunu anlayamayacak aslında, ancak laboratuvarda anlaşılacak.
Ne, ne, nasıl anlayacağız?
şimdi normal yüzde yirmi kanatlı yüzde seksen dana eti diyen o üzerinde yazılı. Ama bizim uğraştığımız yüzde yüz dana deyip de içinde.
Yazılı olanlar da şu anda raflarda olabilir. Onların da takip edilmesi lazım.
Yani yüzde yüz dana eti alınsınlar.
Ama yazılmayanlara çok yapacak bir şey yok doğrusu. Gerçekten de o zaman ancak laboratuvar sonuçlarıyla bunlar kanıtlanabilir.
Denetim gidecek.
Yazılı olanları mı almak lazım o zaman?
Hayır, resmi denetimin yetkinliğinde bizim almamız, sizlerin almamız söz, sorunu çözmüyor. Gıda kontrolörü yetkisi olan devlet memuru gidip alacak, analiz edecek Mehmet Ali Bey.
Düzeltme yapalım.
Ben tüket...
Bugün itibariyle artık yazılı da olsa, üzerinde yüzde seksen dana, yüzde yirmi tavuk da yazılmış olsa karışımlı olduğu için artık yasak.
Evet.
Artık bu ürünlerin raflarda olmaması gerekiyor.
Onları geri çekmiş olmaları gerek.
E,
Ama bildiğimiz kadarıyla şu anda hala raflarda bu ürünler var. Henüz bunlar geri toplanabilmiş değil.
ama
Ee, galiba bir, bir sürede böyle bir sorun yaşamaya devam edeceğiz.
şimdi şöyle de bir sorun olacak öyle değil mi? Biz tüketici olarak nasıl anlayacağız? Ee, ve e, yeterli denetim yoksa bunun önüne nasıl geçilecek? Yani tamam yasaklandı.
Denetim olmak zorunda. Başka çaresi yok bunun. Kesin olan bir şey var. Türkiye'de gıda denetiminin çok daha etkin yapılması lazım. Tıpkı Avrupa ülke, bakın şu anda Avrupa'da bir at eti skandalı çıktı. Avrupa'nın neresinde, hangi kasabasında at eti varsa tamamı ortaya çıkarıldı. Ülke ülke, kasaba kasaba, şehir şehir.
Evet. Ama yeterli denetim orada da olsaydı böyle bir skandal olur muydu?
Çünkü doğru ama skandalın ucu ortaya çıktığı anda tam saha pres yapıldı ve tamamı şu anda e, zapt edilmiş durumda.
Geri çekmeyi.
Evet.
Türkiye'de şu anda sorun şu. Bir markette alınan bir ürün bozuk çıktığında başka marketlerden nerede bu ürün var, hangi aynı e, fabrika hangi seriden aynı ürünleri üretmiş, nerelere vermiş bunları bilmiyoruz.
Evet.
Bunların izlenebilir ve takip edilebilir olması lazım.
Bu çalışmamızda buna bir örnek yakaladık. Yani firma adı vermedik, yine vermiyoruz. Firma haberi yok. Firmanın Can firması diyelim. Benim adıma üretim yapmış, benim haberim yok. Yani çok renkliyiz.
Evet. Evet. Şimdi e, şunu da sorayım. E, hazır sizi bulmuşken.
Yani şöyle diyor, sucuğun üstünde Can üretim tesislerinde üretilmiştir ama Can'ın haberi yok.
Evet.
Türkiye'de bunlar çok var maalesef. Evet, ya gıdada bu tarz hileler çok yapılıyor.
O yüzden e, resmi denetimin yerini hiçbir şey tutmaz. Resmi denetimin e, kanunda yeri var.
Evet.
Vakıf, üniversiteler ve gıda mühendisleri, işte veteriner hekimler, meslek mensuplarından oluşan özel sektörden aynen araç trafik muayenesi olduğu gibi hizmet alımı açılmalı artık.